Pankreas kanseri mide arkasında 12 parmak bağırsağının baş kısmını çevrelediği, en kuyruk kısmında da dalağın olduğu pankreas organının herhangi bir yerinden kaynaklanan kanserlere pankreas kanseri denir. Ama aslında tek bir kanser değildir. Bunun içinde alt gruplarda, farklı başlıklarda pek çok kanser söz konusudur. Pankreas kanserinin belirtileri esas sıkıntılı olan kısmı işin. Çünkü çok belirsiz, müphem şikayetlerle karşımıza çıkabiliyor. Pankreasın hangi bölgesinden kaynaklandığına bağlı olarak şikayetler de değişebiliyor. Pankreasın baş kısmında safra yollarının geçtiği bölümde 1 santimlik bir kitle sarılıkla şikayet nedeni olup hastaneye gelmesine neden olabildiği gibi, kuyruk ve gövde kısmında 4-5 santime kadar hiçbir şikayet yapmadan biraz sinsi bir seyirle de ilerleyebiliyor. Dolayısıyla kendinizden pankreas kanseri açısından şüphe duyabileceğiniz, çok özel şu şikayet varsa pankreas kanseri söz konusudur demek zor ama karnın üst kısmında bizim göbekle göğüs boşluğu arasında epigastrik bölge dediğimiz alanda böyle tam tarif edilemeyen, sınırları belirsiz bir ağrı şikayetinin süreklilik arz etmesi halinde üzerine eklenen sırta vuran ağrı şikayeti söz konusu olduğunda, iştah azalması söz konusuysa akla getirilmesinde fayda var diyebileceğimiz ama birebir sadece bu şikayetlerle pankreas kanseridir demekte zorlandığımız bir durum söz konusu. Ya bu konu çok araştırılmış. Risk faktörleri açısından en ön plana çıkan sigara kullanımı. Tanı konmuş pankreas duktal adenokanseri hastalarının %25 ila 35'inde sigara kullanımı hikayesi mevcut. O nedenle de bugün tüm modern sağlık sistemi çalışanları pankreas kanseri farkındalığı yaratabilmek için en ön planda hep sigarayla mücadele programları yürütüyor. Çünkü tespit edebildiğimiz en güçlü ilişki pankreas kanseriyle sigara kullanımı, tütün ürünleri. Yeni jenerasyonda 2000'li yıllarda gündeme gelen elektronik sigaralar ve elektronik sigara tütün türevlerinde henüz yeterli veri oluşmuş değil. Ancak bu konuda da uyarmamız gerekir ki özellikle elektronik sigara kullanımında da çok ciddi akciğer hastalıkları bildiriliyor. Birinci ön plana çıkan risk faktörü bu. Diğer risk faktörlerine baktığımızda beslenme bir faktör. Kırmızı et tüketiminde açıkçası bir hafif risk artışı saptanmış. Kümes hayvanlarının tüketiminde çok ciddi bir risk söz konusu değil. Kilolu olmak sağlıkla ilgili genel birçok sorunu yarattığı gibi yine büyük nüfus çalışmalarında yüksek kilo oranlarının, yani vücut kitle indeksinde 25-30'un üstüne çıktıkça böyle bir risk artışının gerçekleştiği görülmüş. Dolayısıyla risk faktörlerinde birinci sırada sigara olmak üzere kilolu olanlarda normal kilo oranlarına düşüş için egzersiz ve beslenme, diyette de kırmızı et ve işlenmiş et tüketimini azaltma bu konuda size genel anlamda en ciddi risk faktörlerinin azaltılması yönünde fayda sağlayabilir. Tanıya yönelik elimizde pek çok araç var. Artık teknolojinin gelişmesiyle birlikte aslında görüntüleme yöntemlerinde de çok üstün tetkik araçları elimizde. Bunların ön planda gelen bilgisayarlı tomografi, magnetik rezonans, MR görüntülemeler, PET-CT dediğimiz bir kötü huylu hastalığın varlığına yönelik bulgu veren tetkik yöntemleri. Diğer taraftan endoskopik ultrason bize biyopsi alma açısından önemli bir imkan tanıyan gelişme. Bu alanda biriken deneyimle artık pankreas kanserini ameliyat etmek üzere hazırlık yaptığımızda elimizde biyopsi ile doku tanısı söz konusu oluyor. Eskiden bunların biyopsi ile tanısının konmasında ciddi güçlükler vardı. Hastanın şikayetlerine bağlı olarak hangi tetkik yöntemini kullanacağımız da aslında bir miktar belirleniyor. Yani temelde mutlaka bir görüntüleme, bilgisayarlı tomografi ya da MR tetkiki yapıyoruz. Ancak bunun yanında hastanın sarılığı varsa ameliyat öncesi sarılığa yönelik müdahale yapıp yapmayacağımıza karar veriyoruz. Değerler önemli. Çok yüksek bir sarılık değeri söz konusu değilse artık o sarılıkla ilgili hiçbir müdahalede bulunmadan direkt ameliyat tedavisine geçmek mümkün. Hastalığın genel evrelemesini yapıyoruz. Aslında hastalık pankreasa sınırlı mı yoksa bir başka organa, vücutta başka bir yere sıçramış mı, sıçramamış mı buna bakıyoruz. Bu doğrultuda da tedavi planlaması yapıyoruz. Pankreas kanseri tedavisinde iki yöntem var. Bir tanesi cerrahi, diğeri de medikal onkolojik sistemik tedavi. Medikal onkolojik tedavinin yanında radyasyon onkolojisinin de devreye girdiği radyoterapi tedavisi de mümkün. Geçmişte pankreas kanseri hastalarını ameliyat etmek açısından değerlendirdiğimizde %20'sini ameliyat edebiliyorduk. Diğer gruptaki hastalar ameliyat için uygun değildi. Bir, hastalığın pankreasta çok ilerlemiş olması ve damarları tutması bu konuda bir problemdi. Diğer taraftan da akciğere, karaciğere ya da vücudun başka yerlerine sıçramış olması diğer problemdi. Gelişen medikal onkolojik tedavilerde artık İlk planda ameliyat edebildiğimiz hastaların yanına kemoterapiyle tedaviye başlayıp ameliyat edilebilir hale dönüştürdüğümüz hasta oranı da gitgide artmaya başladı. Dolayısıyla kabaca %40-45 oranında, hatta %50'ye yaklaşan oranlarda nihai olarak cerrahi tedavi uygulayabiliyoruz. Cerrahi tedavi uygulanmasının temel şartı hastalığın aslında pankreasa sınırlı olması ve teknik olarak pankreasın çıkarılabilmesinin mümkün olmasına bağlı. Vücuda sıçramış, akciğere metastaz yapmış, karaciğere metastaz yapmış hastalıkta hali hazırda altın standart tedavi kemoterapi. Yanına pankreasa yönelik radyoterapi söz konusu. Bütün bu tedavilere vereceği yanıt doğrultusunda da yeniden cerrahi mümkün mü diye mutlaka arada kontrollerde değerlendiriliyor. Pankreas kanserinden korunmanın daha önceki sorularda risk faktörlerine dair verdiğimiz yanıtları düşünürsek, sigara içmeyerek belirgin bir riski azaltma şansınız mevcut. Sağlıklı beslenerek, eğer kiloluysanız normal kilonuza dönmek için egzersizi hayatınıza eklemek, normal kiloya dönmek ve beslenmede işlenmiş et ürünleri ve kırmızı etten en azından gündelik beslenmenizin ana bileşenini kırmızı etin oluşturmadığı ya da işlenmiş et ürünlerinin oluşturmadığı bir yaklaşım sizi uzun vadede pankreas kanseri riski açısından en azından artmış riskten koruyacaktır. Genetik, ailevi ve mutasyonel riskler açısından bakıldığında eğer ailenizde 2 ya da 3 birinci derece akrabanızda pankreas kanseri söz konusuysa bu pankreas kanseri ailesi kavramı içine dahil olur ki o zaman sizin çok yakın pankreas açısından takibiniz gerekir. Yıllar öncesinde genetik kalıtımsal risk faktörleri %5-10 bandında değerlendirilirdi. Ancak gelişmeler bize şunu gösterdi. Bugün için 100 pankreas kanseri hastasının 10 ila 20'si kalıtımsal ve genetik faktörlerle ilişkili olarak tarif ediliyor. Bunun anlamı ailenizde bir risk faktörü var ise sizin yakın takip edilmeniz gerekir. Bazı sendromlar vardır. Bunlar ailede kalıtımsal geçiş gösterir ve o kalıtımsal geçiş içerisinde sendrom bileşeni olarak pankreas kanseri riski de belirgin artış gösterir. O nedenle varsa ailevi risk faktörleri mutlaka bir pankreas kanseri merkezinde belli aralıklarla takip görmenizde fayda var. Ailede böyle bir risk faktörünüz yok ise de sigaradan uzak durarak, kırmızı et ve işlenmiş et ürünlerini az tüketerek, kilonuz fazlaysa kilo vererek, egzersiz yaparak artmış riskinizi en azından normal popülasyondaki ortalama risk faktörlerine düşürme şansınız mevcut.